Merhaba arkadaşlar, Top Sahada kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bu yayında Giresunspor'un Alanyaspor ile oynamış olduğu maç hakkında konuşacağım. Giresunspor Trabzon deplasmanında almış olduğu bir puandan sonra evinde Alanyaspor maçına çıktı. Bu maçta hedef mutlak üç puandı. Düşme hattıyla arasında çok az bir puan kalmıştı. Giresunspor kadrosundaki eksiklerine rağmen bu maçı kazanmak istiyordu. Ama Alanyaspor ile arasında kalite farkı vardı. Alanyaspor'da Efecan Karaca, Emre Akbaba, yani çok önemli yıldızlara sahip olan bir Alanyaspor var. Bu maçta Giresunspor ne kadar üç puan için çıksa da taraftarlar gözünde Giresunspor'un puan kaybedeceği belliydi. Çünkü eksikleri var Giresunspor'un. Sezon başından beri zaten bir golcü eksiği var. üç tane golcüsü var ama üçü de istediği verimi vermedi Giresunspor'a. Bildiğimiz gibi Giresunspor bu maça eksik başladı. Hala transfer tahtası kapalı Giresunspor'un. Başkanımız açıklamalar yapıyor. Transfer tahtası açılacak, transfer yasağı kalkacak diye ama hala transfer tahtası kapalı. Nerede bu Giresun'un büyükleri? kırk dört yıl sonra Süper Lig'e çıktık yani. Hani neredesiniz? Neden bu takıma yardım etmiyorsunuz? Ya bu Süper Lig Giresunspor için önemli bir nimet. Hangi biriniz Giresun'u bu kadar tanıttınız ki? Sizler için de önemli bir nimet Giresunspor. Ya sponsorluk desteği altında şu takıma yardımcı olun ya. Bu ligden düşmeyelim. Bu ligden Giresunspor düşerse siz de düşersiniz. Biz de düşeriz. Başkanla aranız kötü olabilir. Teknik direktör istemiyor olabilirsiniz veya başka bir şey olabilir. Herhangi bir sorunlar olabilir ama bütün her şeyin üzerinde Giresunspor var. Bu takıma destek çıkarken Giresunspor için destek çıkacaksın. Hakan Karaahmet için değil, Hakan Keleş için değil veya başka bir şey için değil. Umarım transfer sezonu bitmeden transfer tahtamız açılır. Ve bu takıma on numara mevkinde oynayan bir orta saha, dediğim gibi iki kanatta oynayabilen bir kanat oyuncusu ve acil bir forvet lazım. Umarım kırk dört yıl sonra çıkmış olduğumuz bu ligden düşmeyiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Söyleyecek pek fazla bir şey yok. Skor ortada.